Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgisayar almıştık. Bilgisayardan oynayacaktık. Bilgisayarımı yaptırdık. Ama bilgisayarda bir sorun çıktı. Yani Roblox'a girince oyunlardan beni atıyordu böyle bazen. Ben de telefondan size troll yapayım dedim. Hem ben bu hesabımdan videoyu çekebildiğim için yani ondan açmak birazcık oturum zor olur. O yüzden size telefondan çekiyorum. Trollobby'deki bütün her şeyi alamadım diyebiliriz, bütün başarımları. Ama yine de bir tanecik başarımı almadım. O başarım birazcık zor alınıyor. O başarımı alamadığım için özür dilerim. Bazı sesler de duyabilirsiniz. Babaannem şu anda de bir şeyler yapıyor. Buradan ben dümdüz gitmek istiyorum. Ama işte asla ve asla olmayacak. Checkpoint'i ilk öncelikle alalım. Allah belanı, ne oluyor? Tamam, özür. Aga ya. Lan! Arkadaşlar az önce ne oldu? Allah! Tamamdır, yaptık. View. Buradan nereye gideceğinizi göstereceğim. Buradan bu şekilde de geçebiliyorsunuz ama buradan bir yol var, hani bu şekilde de geçersiniz isterseniz. Ama yani eğer birazcık risk almak istiyorsanız öyle geçebiliyorsunuz. Bakın bu kırmızı yerden içeriye giriyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Buradan başarımı alıyoruz. Sonra bundan geçiyoruz. Sonradan da bundan geçiyoruz. Bugün bildiğiniz yani oyunu bitireceğim sizlere, sizin için. Ben bu oyunu zaten bitirmiştim. Bir dakika arkadaşlar. Bu merdiveni atlamam gerekiyor. Hop. Hop. Anne ne oldu?
Bu arada ben iki tane başarım almadım. Bir tane başarım çok zor alınıyor diye bir tanesini orada almamıştım. Onu şimdi aklıma gelmedi. Onu da şu anda size alacağım. Göstermek için gördüğünüz gibi bu kadar çok yüksekte oluyor. Hatta şu anda göremiyoruz bile ama şu katta mıydı? Yok, değilmiş. Neyse, biz yine geçelim. Buradan eğer düşersem size de artık yani kesmek zorunda kalacağım diye düşünüyorum. Çok sinir bozucu olurdu. Değil mi? Hayır! Keseceğim. Arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. Lütfen abone olun. Arkadaşlar bence biz parkuru bitirmeye bakalım diye düşündüm de kabul eder misiniz? Bir dahaki bölümümüzde dedi ama artık yani o başarımları size gösteririm. Ama bir tane başarım birazcık zor alınıyor parkuru. Bir tane parkur var. Hani yeni yazıyordu ya, orayı bitirmemiz gerekir. Sonradan da bir şifre yazmamız gerekir işte. Bu kadar da zor oluyor. Size bu şekilde ben Roblox'ta nasıl bu hobiyi bitirebileceğinizi öğretiyorum. Gördüğünüz gibi burayı da geçtim. Ama burada birazcık sizi uğraştırmaz diye umuyorum. Ben buraya çok alıştım bu şekilde. Buraya gelin, bekleyin. Bakın burada bırakacak, dümdüz gidin. Sonra bu şekilde göze girin. Buraya atlayın.
Sonra buradan buraya. Allah belanı, ne oluyor? İşte kardakiler bunlar ya. İşte onlardan o şekilde geçeceksiniz. Onlara göre ama hesaplaması birazcık zor oluyor. İsterseniz yüzümü de açayım ama yani bilgisayardan daha iyi olur yüzüm. Selam. Bakın işte parmağım kameraya geliyor gördüğünüz gibi. Şu şekilde büyüttüm kamerayı. Allah belanı, ne oluyor? Arkadaşlar vallahi siz bir bilseniz acayip derecede zor. Bu arada oynadığım oyunun adı da New Trolobby Upgrade 2. Trolobby yazınca da çıkar. New Trolobby yazınca da çıkar. Aslında adı New Trolobby. Ama kameram yüzünden geçemiyorum. Kameramı kapatayım mı? Ya. Böyle de geçemem ama siz beni görürsünüz. Tamam, o zaman kapatalım. Hop. Hop. Allah. Burası birazcık zor, hadi hadi. Ben burayı keseyim mi? Kes. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Bakın şimdi ne yapacağım. Ne yapacağım bakın bakın. Eğer buralardan gitsem de oluyor mu? Lan az önce ben ne yaptım? He, olmuyormuş. Az önce sanki durduk ama. Göze girmeden yapsak olmaz mı? He, fazla ne olabilir yani? Yani oğlum bir tane adam sanki uçuyor muydu? Yoksa bunların üstünden mi gidiyordu o adam?
Bakın burayı da bu şekilde geçiyoruz. Burada da bakın bu kapılardan geçeceğiz. Bu kapılardan geçmezsek görünmez lazerler sizi öldürüyor. Allah. Oyunun sonu bu arada. Burayı da bitirirsek oyunun sonuna da geliyoruz. Evet biliyorum çok kısa oldu ama yani mecburum. Lütfen bir abone, 50 abone yapın. Yapın, canlı yayınlar da çekeceğim size. 50 abonede size canlı yayınlar çekiyorum. Ve sonunda bitirdik. Bu köpekten de bu arada başarım alıyorsunuz. Ben onu daha önceden almıştım da konuştum köpeğe. Ama altın normal Hero var ya. Onun yanına gidip de başarım alıyoruz. Ben onu da biliyorum. Size göstermemiştim. Göstermemiştim tabii ki de size. Çünkü o zaman video çekmiyordum. Buradan bu şekilde atlıyorduk. Ve bu şekilde şu anda görüyorsunuz ne yaptığımı zaten. Oradan atladığınızda altın normal Hero'nun yanına götürüyor. Fly kodumuz bu arada çalışmıyor. Non-admin'deyim ben. Bak burada görünmez. Hero. Buraya da çıkabiliyoruz. Bakın şimdi biz buradan gelmiştik. Ha, oraya gidebilseydim. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Ve bye bye.